Söyleyecekleri boğazında düğümlenmiş. Seyrek Hatun'un güzelliği odanın içini sanki yüzlerce çıra birden yanıyormuş gibi aydınlatıyormuş. Ayın on dördünü bile kıskandıracak kadar güzelmiş. Utanmış, çarpılmış da bakışlarını Seyrek Hatun'dan alamayacağını anlayınca başını önüne eğmiş, bakışlarını yere devirmiş, odadan çıkıp gitmiş. Odadan çıkıp gitmiş, Seyrek Hatun hemen yardımcısını çağırmış, demiş ya bu benim kapıma gelen delikanlı kimdi? Yardımcısı demiş ya hanımım tanımamazlıktan mı gelirsin yoksa kibirinden mi böyle yaparsın? Ah lele Seyre, benim için gücünü boşuna tüketme. Dilerim Allah'tan bin hayır işlesin de bir tek hayır görmesin İskane Gulihan. Hemen buradan kaç Seyre, hemen buradan kaç, Hasan Anu Haydaran'a git, abin Kol Kasım'ı bul. Ona de ki Aliye Mehmet'in kanı yerde kaldı. Keleha Comaniye'de İskane Gulihan'ın ellerinde kaldı.
Merhaba sevgili Metropol'den izleyicileri. Yitik Bir Sevda Masalı, Seyrê Müzikal Masal ve Dengbej Dinletisinin sahnesindeyiz şu anda. Provalar bitti, oyuna çok az bir zaman kaldı. Biz de öncesinde e, burada emek veren e, Dengbej Reber Söyler, masal anlatıcısı Suna Çelebi, müzik yönetmeni Agit Ahmet Elinç ve Temburjen Roza Öner'le birlikte e, bu masallı müzikalin nasıl oluştuğunu sizlere aktaracağız. O yüzden sözü hem fazla uzatmadan başlamak istiyorum. Masal, dengbej ve müzik nasıl bir araya geldi? Suna, senden dinleyelim hikayesini.
Tabii, teşekkür ederiz. Yani aslında bu bir proje olarak başladı. Ee, ilk masalımız Seyrê, Yitik Bir Sevda Masalı olarak Seyrê ile başlamak istedik. Ee, aslında projemizin genel adı Sessiz Gelinlerin Sesi, Dengê Bûkên Bêdeng. Ee, biz bu projeyle yola çıktığımızda bunun bir kadın projesi olmasını istedik. Ee, ve bu projenin içinde de bizim topraklarımızda kadim olan bütün kültürlerin, inançların ve toplumların kadın temalı masallarını işleyelim istedik. Böyle yola çıktık ama zaman içinde masalımızı bulup ilk hangisiyle çalışacağımızla ilgili bir çalışma yapmam gerekti. Tabii yüzlerce, hatta binlerce masal vardı önümüzde. Ama Mardin Batman yöresinden Seyrê ile başlamak istedik. Dengbeji de olan bir masal olduğu için onunla girelim istedik. Ee, ve farklı bir sunum yapmak istedik. Yani e, dinletiye gelenlerin o toplum ya da kültür ya da inançla ilgili bir masalı dinlediklerinde e, hem ona dair müzikleri duymaları, hem ona dair kostümleri görmeleri, onunla ilgili bir müzik dinlemeleri, bir dengbej dinlemeleri, bir masal dinlemeleri, aslında o kültürle ilgili bir şeyi sahneden e, her şekliyle birlikte verelim istedik. Böyle yola çıktığımız bir proje oldu. Ee, sonra zaman içinde müziklerini de işte yapalım, dengbeji de olsun, o zaman bir ekip kuralım. İşte nereden, nasıl kuralıma girdik. Ekip arkadaşlarımın hepsi, e, tabii burada dört kişiyiz ama dokuz kişilik bir ekibiz. E, hepsi Diyarbakır'dan. Zaman zaman onlar geldi çalıştık. Zaman zaman ben gittim, gidiyorum hala çalışıyoruz. Seyrê ile yola çıktık. Ee, çok da memnunuz açıkçası. Biz e, içimize sinmeyen, bizi heyecanlandırmayan, e, bizi mutlu etmeyen hiçbir şeyin içinde e, olmak istemiyoruz. Hepimiz için öyle.
Bugüne kadar yaptığımız bütün dinletilerde de gerçekten çok mutlu ayrıldık, e, takdirle ayrıldık. Tabii eleştirilenler de oldu. E, Onların da başımızın üstünde her zaman yeri var. Onlar da bizi biraz daha çalışmaya itti. Bugün İstanbul'da işte büyük bir dinleti yapalım dedik. Burada da büyük bir giriş yapmış olalım. Çünkü Diyarbakır'dan yola çıkmıştık. Tekrar Diyarbakır, tekrar Mardin, İstanbul derken buraya kadar getirdik. Devam edecek tabii. Bu bizim ilk masalımız ama bunun devamında bir Ezidi masalımız var. Çalışmalarına şimdiden müzikal kısmıyla birlikte başladığımız. Ardından bir Ermeni masalı istiyoruz, bir Süryani masalı işlemek istiyoruz. Müzikleriyle, kostümleriyle, dekorlarıyla birlikte, o onlara ait e, enstrümanlarla birlikte. E, Rum mübadele kadınlarının göç hikayelerini işlemek istiyoruz. Bizim kadınlarımızın göç hikayelerini işlemek istiyoruz. Hatta belki bunları sentezleyip hem enstrümantal olarak hem müzikal olarak hem e, anlatı olarak bir araya getirmek istiyoruz. E, Böyle farklı bir çalışma ve farklı bir sunumla e, ve masallarla, e, kadına dair hikayelerle e, bir adım atmak istedik. Böyle bir projeyle çıktık.
O zaman müzikle devam edelim. Müzik yönetmenimiz Agit'e sormuş olayım. Bu masalın, e, masalı dinledikten sonra müziklerini nasıl oluşturdunuz? Nasıl bir bütünlük sağlamak istediniz? Nasıl bir duygu vermek istediniz diyeyim.
Yani öncelikle bize çok kıymetli zamanınızı ayırdığınız için e, teşekkürlerimizi iletiyoruz ve bütün Jin T V emekçilerine de ayrıyeten teşekkürlerimizi iletiyoruz. Ee, şöyle ki bizim e, Suna Hoca ile tanışmamız yaklaşık olarak bir buçuk iki seneyi buluyor. İlk e, bir arkadaşın programında biz beraber tanışmıştık. Müzik programıydı yine. Orada tabii <clears throat> Suna hocamıza bir zaman ayrıldı. Orada da bir kısa bir masal anlatımı gerçekleştirmişti. Ve e, anlatım tarzından çok etkilenmiştim açıkçası. Program bitişinde biz e, işte kaldığımız yerde bir mekandaydık, oturuyorduk. Müzik falan yaptık. O şekilde bir haşır neşirliğimiz oldu. Ondan sonra e, bir arkadaş aracılığıyla böyle bir proje geldi bize. E tabii kabul etmemek elde değildi. Çünkü hem istediğimiz hem bizim kültürümüzü yansıtan bir projeydi. Hem de müziğin olduğu bir projeydi. Müzik demek yani benim için her şey demek zaten yani. E, klişe olacak ama ruhun gıdası yani gerçekten benim için bir oksijen, bir nefes alma şeklidir müzik yani. Müzik olmazsa yaşayamam. Tabii bunu, e, bunun üzerine çok yoğunlaşmalarımız, çok değerlendirmelerimiz oldu. E, nasıl yapabiliriz, ne edebiliriz falan üzerine masalın içeriğini dinledik. İşte bizzat işte anlatılan kişi de işte Dengbeji e, Murad Ekine, Murad Ekine'den dinledik. Bir eseri hem Kürtçe olarak hem Türkçe olarak Suna Hoca'dan dinledik. Biraz bende e, müzik anlayışımda şey vardır biraz. Kaostan beslenirim, biraz savaştan beslenirim, biraz acıdan beslenirim.
Ona dayanaraktan bir e, müzik tarzı ortaya, ortaya çıkarmaya çalıştık açıkçası. E, tabii masal uzun biraz. Masalın her bir bölümü de farklı e, hikaye demeyeyim de farklı bir olaya bürünüyor. Ve her bir bölümünü de ayrı müziklerle yapmak istedik. İşte acının olduğu, ölümün olduğu yerde biraz daha duygusal müzikler. İşte bir cenk havasının olduğu bir bölümde başka bir müzik haline bürünüyoruz. İşte bir kaçış esnasında, işte Seyrê ve Ali Mehmet'in kaçışı esnasında farklı bir müzik istiyor. Yani bunların hepsinin düzenlemesi, düzenlemelerini beraber yaptık. Yani bütün ekip arkadaşlarımızın da emeği vardı. Bunun aranjelerini, düzenlemelerini yaptık. Ve böyle bir proje ortaya çıkardık. Yani umarım e, bugünkü seyircilerimize de güzel bir enerji, güzel bir sinerji yaratırız diyoruz. Şimdiden e, bütün izleyicilerimize teşekkürlerimizi iletiyoruz. Geldik, gelecekleri için. Sizlere de ayrıyeten çok teşekkürlerimizi iletiyoruz. Sağ olun.
E, Dengbej Reber Söyler, sizinle devam edelim. Sizin de, bir dengbej olarak bu müzikalde yer almanız, bu masalın içerisinde bulmanız kendinizi nasıl oldu ve bir dengbej olarak burada ne anlatıyorsunuz?
Evet, teşekkür ederim. Öncelikle bizi izleyen, dinleyen herkese sevgilerimizi, saygılarımızı sunuyoruz. Ee, yani dengbej benim aslında biraz aileden gelen bir gelenek, öyle diyeyim. Benim babam da dengbejdir. Bu teklifin bana gelmesi de e, Egit'in aracılığıyla oldu. Yani ilk önce e, Egit işte projeden biraz bahsetti. Böyle bir proje var. Suna Hoca'yı o zaman tanımıyorduk, tanışmıyorduk o zamanlar. Proje, projeden bahsetti biraz. Ee, yani ben zaten dengbej üzerinde benim kendim e, özel çalışmalarım da var. Ve bana çok e, ilgi çekici geldi yani açıkçası. Sevindim böyle bir projenin olmasına. Bizim bu dengbej geleneğini hem masalı hem müzikalle birlikte aynı anda sentezleyerek, harmanlaştırarak bunu e, izleyicilere aktarmak gerçekten e, yani bir şey geldi bana böyle e, cazip geldi ve bunu bu projede yer almak istedim. Ondan sonra işte bir araya geldik arkadaşlarla. Üzerinde çalıştık, nasıl yapabiliriz, ne edebiliriz. Zaten bu projenin adı Dengê Bûkên Bêdeng, e, Suna Hoca'nın projesi. Tabii ki de masalı dinledik. E, üzerinde bayağı yoğunlaştık. Ne yapabiliriz, ne edebiliriz, çalıştık. Ve bu beşinci gösterimiz oluyor sanırım. E, gittiğimiz her yerde çok güzel reaksiyonlar, tepkiler alıyoruz. Yani Diyarbakır'da iki gösteri yaptık. Mardin'de yaptık ve İstanbul'da bu ikinci gösterimiz oluyor. Yani gerçekten e, bu projenin içinde olduğum için mutluyum. Yani gururluyum böyle bir şeyin ortaya çıkması, bunu yeni nesillere aktarmak, bu geleneği, e, masallarımızı, destanlarımızı müzikle harmanlaştırıp yeni nesillere aktarmak.
Onlara, onlarda bir farkındalık yaratmak gerçekten önemli bir şey. Güzel diyelim.
Hı hı.
<laughs> Umarım daha da güzel olur. Her proje, her gösteriden sonra bize daha çok moral, motivasyon oluyor. Güzel reaksiyonlar aldığımız için bizi cesaretlendiriyor, yüreklendiriyor açıkçası, açıkçası. Ve daha yeni masallara, daha yeni hikayelere adım atmamıza vesile oluyor diyeyim. Teşekkür ederim.
Hı hı. Temburjen Roza Öner'le devam edelim. Siz nasıl buluştunuz bu projeyle orkestradaki tek bağlama çalan e, kadın olarak?
Öncelikle şöyle başlayayım. Biz e, Reber ve Egit arkadaşla tanışıyoruz ama Suna Hoca'yla tanışmıyorduk. E, yani tanıştık. E, Egit'le de tanışıyorlar ama biz bir haberiz tanıştığımızdan.
Aynı gün <laughs> tanışmışız üçümüz de ama.
Heh. Tanışmışız ama bir haberiz tanıştığımızdan. İşte bir gün Suna Hoca beni arıyor. E, ikisi de benden bahsediyor. Benim kimlikteki adım da Merve diye geçiyor. Biri Merve diye beni tanımış, diğeri Roza diye tanıyor. Merve diyor, Roza diyor. Arıyorlar beni işte. Halbuki ikisi de aynı kişiden benden bahsediyorlar ama benim haberim yok. Onların da birbirinden haberi yok. Ee, sağ olsunlar aradılar beni. Böyle böyle bir proje var. Dengê Bûkên Bêdeng. Ee, hem ilk olarak grupta sadece kadın olmanın gururunu o gün yaşadım. Evet, çok mutlu oldum. Bütün arkadaşlar erkek. Suna Hoca haricinde tabii müzisyen arkadaşlardan tek kadın bağlamacı olmak cidden e, gurur verici. Ee, onun haricinde masal bizim yani konserlerimiz oldu, sahne aldık ama hiç farklı böyle bir etkinlikte yer almadık. Ee, bu etkinliği, böyle masalları sürekli baba, babalarımızdan dinledik, annelerimizden, nenelerimizden dinledik. Suna Hoca'nın beni arayıp böyle bir e, masal etkinliği var. Özellikle biraz ilk e, projenin ilk masalın kadına yönelik olması çok çok daha sevindirdi beni. Hem kadın olmak, grubun içerisinde kadın olarak yer almak ve masalın ilk kadın olarak böyle bir projenin olması beni çok gururlandırdı. Ee,
Böyle başladık.
böyle başladık.
Ee, yine ben alayım o zaman, rica ederim.
<laughs> Teşekkür ederim.
Ee, şimdi arkadaşlar da söylediler, ilk defa biz böyle buluştuk, bir araya geldik. O yüzden benim aklıma da dolayısıyla şöyle bir soru geldi. Ülkede ilk defa mı böyle bir proje yapılıyor? Ben daha önce rastlamadım ama e, bu ilk defa mı yapılan bir çalışma? Hem müzik, dengbej, masal.
Daha önce aslında bizim Kürt masalları farklı versiyonlarda tiyatral olarak sahnelendi. Hatta müzikal olarak sahnelenenler de oldu. Ee, ama e, tamamen kendi müzikleriyle çıkan sanıyorum ilk e, proje değil mi arkadaşlar? Yani dinle, dinletimiz yaklaşık bir saat on beş dakika sürüyor ve bir saat on beş dakika boyunca dengbejler dışında dinlediğiniz bütün müziklerin hepsi işte proje için yapılmış müzikler. Egit'in ve arkadaşlarının da desteğiyle hazırlanmış müzikler ve masala özel düzenlenmiş müzikler. Yani aslında kompozisyonlar yaz, yazıldı bu masal için. Her bölüm için ayrı ayrı, hatta bazı bölümler için iki tane yazıldı. Çünkü e, bölüm içerisinde değişen bir akış, değişen bir duygu oluyordu. Ve özellikle yani bu anlamda ilk Türkiye'de.
Hı hı.
Ee, özellikle şey bizi çok mutlu etti. Ee, Diyarbakır'da Şano'da yaptığımız dinletiden sonra birçok kişi şey dedi bana. Hocam siz bir yerde bıraksaydınız ve anlatmasaydınız, e, biz müziği takip ederek masalın nasıl devam ettiğini ve sonunda da nasıl bittiğini anlardık. O kadar çok üst üste e, güzel e, kompozisyon olmuş ki dediler. E, çok birbirini tamamlamış. Bir de üstüne Reber Dengbej'ini söyleyince aslında daha da müthiş bir şey oldu. Biraz daha küçük bir kadroyla başladık ama bugün en kalabalık kadromuzla ve dansla çıkıyor oluyoruz.
Daha da büyüteceğiz tabii.
Daha da büyüteceğiz. Arkadaşların akıllarında çok büyük şeyler var.
Evet.
Ama öyledir ya, bir kolektif
Yetişemiyorum ben onlara ama.
Şimdi
<laughs>
zihin oluşur bir araya gelince ve o...
Ya bu ama bu çok mutluluk
kesinlikle.
Evet.
verici bir şey. Yani hani projeyi ben hep söylüyorum. Proje benim değil artık. Ben oturup yazdım ama bu projenin e, bu hale gelmesi, bugün sahnelenecek duruma gelmesi e, tamamen arkadaşların desteğiyle olan bir şey. Yani benim de hayal etmediğim birçok şeyin hayalini biz birlikte kurduk ve birlikte sahneliyor olacağız. O yüzden bu artık hepimizin projesi, ekibin tamamının projesi. Herkes bu konuda çok özgür ve çok verimli olsun istiyorum da zaten hepimiz istiyoruz.
Hı hı.
Çünkü öyle olunca üzerine çok şey katılabiliyor. Hem güzel bir sinerji yakaladık hem de Reber'in de dediği gibi çok heyecanlanıyoruz yani hani bugünü yapalım. Biz eminim çok kısa bir zaman içinde başka bir şey yapmak isteyeceğiz ama bir sonraki asla bugünkü gibi olmayacaktır. Masal aynı masal olsa bile mutlaka üstüne başka bir şey daha katıyor olacağızdır. Bu da bizi çok geliştiren bir şey, heyecanlandıran da bir şey açıkçası. Bu arada Reber bizim aslında kavalcımız da aynı zamanda.
Evet.
Hı hı.
Ee, harika bir kavalcıdır.
Masalın içerisinde var mı burada?
Ee,
Yoksa bunda yok mu?
Ee,
bugün bir ayırdık kavalla dengbeji. Ee, onun yükünü biraz aslında hafifletmek istedik.
evet. Önceki gösterilerde ben hem kaval icra ediyordum hem de dengbej bölümlerini okuyordum.
Hı hı.
Ee, aslında bu sahneye özel olarak dedik biraz böyle ayıralım birbirinden.
Evet.
Hı hı.
Başka bir kaval icra eden bir arkadaşımız geldi. Ee,
İbrahim Zencici, buradan ona selam olsun.
evet.
Kendisi kuliste şu an.
Hı hı, hazırlanıyor.
Evet.
Öyle.
Ee, ben de çok daha fazla zamanınızı almak istemiyorum.
<laughs> Estağfurullah.
Çünkü biliyorum çok az bir zamanınız kaldı.
Estağfurullah.
Bize de e, bu provadan arta kalan zamanda sizler de zaman ayırdınız.
Evet.
Son olarak aslında şunu söylemek, yani dikkatimi çekti.
Hı hı.
Bütün ekibi de tabii biz burada provada gördük. Aslında genç bir e, topluluk bir araya gelmiş.
Hı hı.
Ama masal, dengbej, işte mitoloji, hikayeler, e, bunlar biraz daha kültürel miraslar.
Hı hı.
E, gelen izleyici kitlesinde nasıl, yani buradaki genç kadro izleyicilere ulaşabiliyor mu?
Tabii. Hı hı.
Genç izleyicilere bu kültür, bu e, mirasın aktarımı sağlanabiliyor mu? Eminim ki zaten en büyük hedef de budur.
Tabii.
Tabii.
E, onu nasıl izliyorsunuz diyeyim, kim cevap vermek ister diye de sorayım.
Ya ben küçük bir cümle söyleyip arkadaşlarıma bırakayım.
Hı. Tamam.
E, projemizin en büyük amaçlarından biri de aslında Ee, bir masal anlatıyoruz, bir yere ait bu masal. Ee, esas amacımız o kültürden, o toplumdan ve o inançtan olmayan insanlara o kültürle ilgili bir şey sunabilmekti. Yaş sınırımızı aslında bir on altı on sekiz gibi belirlemiş durumdayız şu anda. Çünkü masalı olduğu gibi anlatıyoruz ve masalların içinde her şey var. Savaş da var, ölüm de var, kan da var, işte aşk da var, o da var, bu da var. Öyle bir sınır belirledik kendimize ama ben size bırakayım sözü arkadaşlar, siz devam edin.
Olur. Yani aslında şöyle söyleyeyim. Mesela her programdan sonra aldığımız tepkiler, aldığımız olumlu, e, bize yapılan olumlu eleştiriler, yani bizim doğru yolda olduğumuzu gösteriyor. Ve e, her gelen e, programın sonunda, bitiminde gerçekten de e, sahneden ayrılamıyorlar. Yani bir süre böyle kalıyorlar.
Hı hı.
Bitti mi diyorlar.
Hani evet bitti mi diyorlar acaba?
<laughs>
Ve e, çok güzel tepkiler geliyor. Bu da gösteriyor ki demek ki doğru yoldayız ve gerçekten kültürel anlamda iyi şeyler yapıyoruz. E, yani aslında şeyimizi oradan alıyoruz. E, ne denir ona?
Motivasyon, enerji.
<laughs> Motivasyonumuzu oradan alıyoruz ve tepkileri de oradan ölçüyoruz aslında, öyle söyleyebilirim.
Motivasyonumuzu, heyecanımızı.
Tabii e, başka yerlerden de, sosyal medyadan da bizi izleyen, dinleyenler yazıyor. Sağ olsunlar, yani e, proje hakkında bizi yüreklendiriyorlar. Tepkilerimizi öyle alıyoruz diyelim.
Ee, şöyle diyeyim, ben ki şahsen kendi adıma çok istekliyim ve çok meraklıyım eski hikayeleri annelerimizden, dedelerimizden dinlemeye. Ee, böyle bir projenin içerisinde aslında sahneden dinliyor olmak farklı bir duygu tabii ama e, niyetimiz, işte, dileğimiz o ki bizim anlattığımız hikaye yine yeni nesile. Çünkü insanlar çok e, istiyorlar ama çok az dedim ya, bu hikayeleri birinden dinlemek çok nadir e, bulunur. Ve biz de amaç o ki yeni nesile, Suna Hoca'nın dediği gibi on altı on sekiz yaş üstü e, arkadaşlarımıza sunabilmek.
Hı hı. Ay git.
Yani evet, genç ve dinamik bir ekibiz. Bunun <laughs> gerçekliğinden vazgeçemeyeceğiz.
Teşekkür ederiz.
Ee, bunu bir iltifat olarak alıyoruz. Ee, onun dışında tabii ki ekip gittikçe kalabalıklaşıyor.
Ben aldım.
Ve hepimizin ayrı ortamı, ayrı arkadaşlar, ayrı bir çevresi olduğu için bu projede <clears throat> zamanla genişliyor. Ve bu bizim önümüze çok daha güzel projeler yapabileceğimiz anlamına geliyor aslında. Yani sürekli, çünkü sürekli yeni insanlarla tanışıyoruz. Yeni insanlarla iletişim halindeyiz. Yeni yüzler görüyoruz. Ee, ve ben şuna inanıyorum. Bu proje biz uzun vadede düşünüyoruz çünkü. Yani kısa vadede düşünsek şu an çoktan feshetmiş olurduk yani. Ama biz bu, bunu uzun vadede düşünüyoruz. Yani uzun vadede çok daha güzel, çok daha büyük projeler yapabileceğimize inanıyoruz.
Hı hı.
Teşekkür ediyoruz.
Hı hı.
Sağ olun.
Ben de bugün ilk defa annem dışında birisinden masal dinleyeceğim.
Anne ne güzel, sağ olun.
Dengbej daha önce dinlemiştim ama masalla beraber değildi ve tabii ki müzikal anlamda değildi. O yüzden bizler de çok heyecanlıyız. Sizlerin de daha fazla zamanını almadan e, yavaş yavaş artık sizleri dinlemeye, e, müzikalle, dengbejle buluşmaya geçebiliriz diyorum.
Biz de. Estağfurullah.
E, sevgili Metropol'den seyircileri, bugünlük bizden bu kadar.
Sağ olun.
Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Söyleyecekleri boğazında düğümlenmiş.
Evet.